Bazen hey gidi günler diye başlarız değil mi? Hey gidi günler. Dünya nasıl da değişiyor. Her geçen gün al gülüm ver gülüm dünyasına dönüşüyor. Bunu her zaman yaşantımızın birçok alanında da aslında görüyoruz. Fakat iş bize geldi mi her zaman sevdiğimizin bizi her daim çok sevmesini isteriz. Öyle değil mi? Çünkü biz onu çok severiz. O halde o da bizi çok sevmeli ya da onlar da bizi çok sevmeli. Bunu çocuklar cephesinden baktığımızda çocuklar istendik davranışlar sergilediği zaman onlara koşullu olarak sevdiğimizi gösteririz. Bir koşula bağlı sevgiyi çocuklar üzerinde göstermek konunun acı bir şekli, öyle değil mi? Yani ben öyle düşünüyorum. Sevginin koşula bağlı olması. Oysa ki sevmek e, karşılık e, beklemeden gösterilen bir durumdur değil mi? Öyle, öyle olması gerekir ve bunu da çok yüce bir duygudur. Ki e, bu da bireyde ebeveynlerin nedensiz sevmelerinin önemini daha çok anlamalarına sağlayacaktır. Nedensiz sevmeyi daha çok anlayacaklardır. Bir nedene dayalı sevgi anlayışı çocuklar tarafından fark edildiği zaman büyüklerin e, ayak izini takip eden çocuklar, büyükleri rol model alan çocuklar sevgiyi e, bedel ödeyerek alınması gereken bir nesnenin e, diğer soyut bir kavramı olarak algılamalarına neden olacaktır. Oysa sevgi bir bedel ödeyerek e, alınması gereken bir durum değildir, bir hissiyat değildir, bir duygu değildir. Dersine çalışırsan işte baban seni çok sever ya da annen seni çok sever. Ödevini yaparsan öğretmenin seni çok sever. Koşul evde var, koşul okulda var, koşul dışarıda var. Sınavdan yüksek not alırsan ailecek çok sevineceğiz. Bir şart devam ediyor. Ya da e, çoğu zaman e, da diyebiliriz, e, otoritemizin açığından da kaynaklanan bir şart getirilir. Yani otoritemizdeki açığı kapatmak için e, bu o, S S şart cümlelerini kurarız. İşte akıllı durursan, işte et, şeyi, e, otoriteni sağlayacak başka argümanlar ararız. Odanı, odanı toplarsan ya da kardeşine şöyle davranırsan gibi.
Bunu e, çocuklar e, cephesinden bakarsak, akıllı durursam beni sevecekler. Buradaki akıllı koşul nedir? Akıllı durmaktır. Akıllı durmam. Çocuğu, çocuk gözüyle baktığın zaman, evet bu o, akıl, çoğu zaman da bu o, kavramların e, soyut bir şekilde ortaya konduğu için e, subjektif e, bir takım e, iletiler çocuklarda nereye koyacağını tam bilemezler. Yani akıllı kavramı nedir işte gibi. Bireyin burada e, sevgi dağarcığını doldurmak için e, bunları e, yapması gerektiğini düşünmek aslında ne acı değil mi? E, mecburiyetin mecburu oluyor yani bir, bir bakıma birey. Koşullu sevgiyi iliklerine kadar hissediyor çocuk bu durumda. Çok üzücü bir durum. Şimdi sınav başarılı, başarısızlıklarında yaşadıkları duygusal çöküşte sevginin payı hiç de azalacak bir şey olduğunu olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, burada şu aslında şu soruyu da soralım. Bu e, sayısal ifadeler elde etmek için çocukları e, sınava sokmak niye? Peki ya başarısız olursa ne olacak? Ayrıca bunlar çocuk. Sınava niye sokuyorsun? Çocuk işte. Şimdi sınavda, çocuğun sınavda başarısız olma durumunda e, algılayacağı zihinsel dünyasındaki sevgi kaybını nasıl telafi edecek? Çünkü sınavda başarısız oldu. Sınavda başarılı olsaydı sevilecekti. Ama başarısız oldu. Artık e, çevresini göstereceği bu koşullu sevgi ve sevilmesi için ne gerektiğini bilir ve e, ona göre davranır. Kocaman bir şart. Bu şartları e, çocuğu bir bakıma abluka altına alıyor. O halde neden? Getirisi e, sevgi diye tırnak içerisinde, getirisi sevgi diye e, nitelendirdiğimiz bu koşullar ortadan kalkınca e, bu bireyin yaşayacağı psikolojik e, olarak ne, ne duruma düşecek bu çocuk? Öyle değil mi? Bu, bu yapı ortadan kalkınca ne olacak? Bunu ayrıca düşünülmesi gereken e, bu durum özellikle e, ebeveynlerin e, ve e, çocuğun e, eğitim ya da gelişimine etki edecek bütün faktörler. Burada sadece anne baba olarak asla nitelendirmiyorum. Burada okul çevresi de, kendi aile çevresi de, burada e, ortak bir dil, çocuğun yaşamına dokunan herkese ait ortak bir dil oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Sadece bu koşullu sevgide de değil, diğer alanlarda da aynı şekilde.
Bireye gösterilen bu e, eğerli sevgi anlayışı çocuklarda e, ileriki yaşlarda da e, başka şekillerde ortaya çıkacak. Şimdi e, karşılığı olmayan bir sevgiden uzak durmasına neden olacaktır. Yani çünkü bireyi nedensiz sevgiyle tanıştırmamış olacağız. Çünkü e, biz e, çocuk bugüne kadar eğerli bir sevgiyle tanışmıştır. Oysa bizim yetişkinler olarak bireyin gelişimine olumlu katkı sağlayacak her durumda çocuğu tanıştırmak zorundayız. Amalarla, keşkelere dayalı sevgiyi bireyin davranışları şekillendirilmesinin önüne geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Güvene dayalı, koşulsuz sevgi e, yaşamalarını dilerim. Bunun için e, elimizden gelen herkesin her neyse sarf etmesi gerektiğini düşünüyorum. E, konuşma metninin yazılı isterseniz aşağı yorumlara bırakacağım. Linki orada alabilirsiniz isteyenler. Koşulsuz sevgi. Her zaman, her daim bizim e, ve çocukların yaşamlarında en önemli argüman. Koşulsuz sevgi.